Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta kesirlerde çarpma işlemini işlemiştik dersimizde ve şimdi onun soru çözüm videosuyla karşınızdayım. Yine güzel sorular buldum arkadaşlar. Hepsini çözeceğiz. Gayet güzel bir şekilde dersimizi pekiştireceğimizi düşünüyorum. Sizden de isteğim videoyu durdurup soruyu hemen kendiniz halledip sonrasında çözüm yolunu bir de benden dinlemeniz, yanlış yaptığınız yerleri güzelce anlamanız ve bu konuyu tam olarak bitirip diğer konuya öyle geçmenizi istiyorum. Hazırsanız hemen başlayalım arkadaşlar. Sizi daha fazla sıkmak istemiyorum. Sorularımı da Sadık Uygun Yayınları'nın Spotlu Matematik Soru Bankası kitabından aldım. Kendilerine teşekkür ediyorum. Ve hemen ilk sorularımızla başlıyoruz. Evet. Dersimizden hatırlayacağınız gibi öncelikle biz bir doğal sayı ile bir kesri çarpmayı öğrenmiştik. Bakın şurada bir doğal sayı, şurada bir kesir var. Aynı şekilde ikinci soruda da aynı. Bunlar zaten antrenman olsun diye. Hem de belki yazılılarda öğretmenler sorabiliyor. Hemen çözelim ki pekişsin. Bakın görüyorsunuz ne yapacaktım bunda? Hemen doğal sayıyla kesrin payını çarpıyordum. 4 kere 1 4. Paydasını aynen yazıyordum. Şu 2'yi direkt payda olarak yazabiliyordum. 4'ü de 2 ile sadeleştirirsem eğer cevabım ne olacaktır? 4'ü 2'ye bölersem 2 olacaktır. Bu şekilde yapabilirsiniz. Şunu da yapalım. 3 kere 3 9 diyordum. 5'i hemen ne yapıyordum? Yazıyordum altına. 9 ile 5 sadeleşir mi arkadaşlar? Sadeleşmez. Bu şekilde yazabilirsiniz. Ya da bunu işte soruya göre tam sayılı kesir isterse eğer ona da çevirebilirsiniz. O da 5. sınıf bilgisiydi. Hemen şurada hatırlatayım size. 9'u 5'e bölüyorduk. 1 kere 5 5 dedim. Şöyle yazdım. Şu bulduğum sonuç 1 tam demekti. Şu kalanı ne yapıyordum? Kalanı paya yazıyordum. Şu paydasını da hiç değiştirmeden yazıyordum. Yani size 9 bölü 5 olarak da gelebilir bunun cevabı. 1 tam 4 bölü 5 olarak da siz hangisini istiyorsa sizden o hale çevirirsiniz arkadaşlar. Hemen geçiyorum yeni soruya. Verilen çarpma işlemlerini yapınız diyor. Hemen yapalım çarpma işlemlerini. Bakın artık bir kesirle başka bir kesiri çarpıyor. Ne yapıyordum bunda? Payları kendi arasında çarpıyordum. Paydaları kendi arasında çarpıyordum. Çarpalım. 3 kere 2 6, 5 kere 4 20. Böyle yapıp sonra sadeleştiriyorum. Tabii ki de bulduğum sonuçları. Ona alışıyorum artık. Bakın bunları 2 ile sadeleştirebilirim. Eğer sadeleştirirsem 6'yı 2'ye bölersem 3 yapar. 20'yi 2'ye bölersem 10 yapar. Cevabım ne olacaktır? 3 bölü 10 olacaktır.
İsterseniz burada bakın şöyle bir yöntem de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bunu da size şimdiden göstereyim. Belki ileride karşımıza çıkar. Hiç çarpmadan sadeleştirme işlemi de yapabilirsiniz. Nasıl? Şöyle şurayı temizleyeyim. Bakın 3 bölü 10 aklınızda dursun. Şöyle hatta şuraya yazayım. Cevabı 3 bölü 10 bulmuştuk. Bakalım aynı sonuca yine ulaşabilecek miyiz? Şimdi hiç çarpmadan birbiriyle sadeleşebilen sayılar var mı bakıyoruz. Ama bu sadeleşebilecek sayıların birinin yukarıda yani pay kısmında, birinin de payda kısmında olması lazım. O önemli. Mesela 3 ile 4 sadeleşmez ya da 3 ile 5 bakın. Bu payda, bu payda da onlara da bakabiliriz. 3 ile 5 de sadeleşmez. Ama şuradan baktığımız zaman bak 2 ile 5 de sadeleşmiyor ama 2 ile 4 sadeleşiyor. Bu durumda hemen şöyle yapıyorum. Ne ile sadeleşir bunlar? 2 ile. Hemen 2'yi 2'ye bölüp bak üstünü çizip 1 yazıyorum. 4'ü 2'ye bölüp 2 yazıyorum. Bak sadeleştirdim. Artık şu yuvarlak içindekileri kullanacağım. Kullanıyorum. 3 kere 1 3, 2 kere 5 10. Bakın direkt cevaba ulaşırsınız bu şekilde. İsteyenler bu yöntemi de ne yapabilirler? Kullanabilirler arkadaşlar. Hemen B sorusuna bakalım. Bunda mesela 4 ile 7 olmaz. 4 ile 11 sadeleşmez. 2 7 olmaz. 2 11 olmaz. Demek ki bunda bir sadeleştirme olmayacak. 4 kere 2 8, 7 kere 11 77 diyorum ve cevaba ulaşıyorum. Şuna bakıyorum hemen bak. 3'ler var dikkatimi çeken. Eğer zaten aynı sayı varsa direkt silin. İkisine de ne yazın? 1 yazın. Ya da direkt karalayabilirsiniz. Fark etmez. Sonra da çarpma işlemini yapalım. 1 kere 2 2, 5 kere 1 5. Bu şekilde bakın direkt en sade haline ulaşırız cevabın. Şurada da bir çarpma işlemi var ve tam sayılı bir kesir var. Hemen bunu bileşik kesire çeviriyorum. Yoksa işlemi yapamıyordum. 5 kere 1 5, 2 daha 7 bölü 5'tir bu. Çarpı 2 bölü 8. Sadeleşen var mı bakıyorum. 7 5 olmaz. 7 8 olmaz. 2 5 olmaz. 2 ile 8 bakın sadeleşebilir. 2'ye bölebiliriz. 1. Bunu da 2'ye bölersek 4 olur. Artık çarpalım. 7 kere 1 7. 5 kere 4 20 diyorum ve cevabıma ne yapıyorum? Ulaşıyorum. Bu şekilde çarpmadan önce sadeleştirirseniz sizin için daha güzel olur. Aşağıda verilen işlemleri yapınız diyor. 3 bölü 7'sinin 1 bölü 2'sini gösteren kesir nedir? 3 bölü 7'nin 1 bölü 2'sini. Dersimizde işlemiştik. Bir kesrin kesir kadarı diyordum. Kesirin kesir kadarı. Yani bak bu sorular zaten klasik şablon olarak böyledir. Yani 3 bölü 7'sinin 1 bölü 2'si. Bakın bir kesrinin kesir kadarını istiyor. Eğer böyle bir durum isterse ben bunları ne yaparak buluyordum? 3 bölü 7 ile 1 bölü 2'yi çarparak buluyordum. Sadeleşen bir sayımız yok zaten. 3 kere 1 de 3, 7 kere 2 14. Demek ki bu kesir nedir? 3 bölü 14'tür diyorum.
Hemen bakalım. Bak ne diyor? Ahmet parasının 2 bölü 3'ünün 3 bölü 5'ini harcamıştır. Bak yine aynı soru. Bir kesirin kesir kadarını harcamıştır. Buna göre diyor kaçta kaçını harcamıştır. Hemen ne yapıyorum? 2 bölü 3'ünün 3 bölü 5'i dediğine göre bunları çarparak buluyorum. Bak şu 3'leri sadeleştiriyordum. 2 kaldı üstte. Burada da 5 kaldı. Ya da şöyle hani bunlara 1 yazarak çarpabilirsiniz ama işin kısa yolu var. 2 kere 1 2, 1 kere 5 5 diyorum. Ve 2 bölü 5'ini harcamış. Bize neyi soruyor soruda? Ona da dikkat edelim. Ahmet parasının kaçta kaçını harcamıştır? İşte bu. 5'te 2'sini diyorum ve soruyu bitiriyorum. Eğer ki yazılılarda gelirse bir kesirin kesir kadarını nasıl buluyormuşum? Kesirleri birbiriyle çarparak buluyormuşum. Zaten derste de görmüştük. Yukarıdaki sayı doğrusu 2 ile 3 arası, bakın 2 ile 3 arası 4 eş parçaya bölünmüştür. Şurası 1, 2, 3, 4 eş parçaya bölünmüştür. Buna göre diyor A kesrinin 8 katı hangisidir? Önce bakın benim bu A kesrini bir bulmam lazım. 2 ile 3 arası bölündüyse bu kaç tamdır? 2 tamdan sonra gelmiş bakın. 2 tam kaça bölünmüş bu arası? 4'e bölünmüş. Kaçıncı nokta o A? 1. Şöyle okla göstereyim hatta. 1, 2, 3. nokta benim A sayımı temsil ediyor. O zaman payada ne yazıyordum? 3. İşte bu kesir A'dır. Bu A kesrinin diyor 8 katı. 8 katı diyorsa ben bunu ne yapmam lazım? Kat dediğine göre 8 ile çarpacağım. Çarpma işlemi içinde şunu ne yapıyordum hemen? Bileşik kesre çeviriyordum. 4 kere 2 8, 3 daha 11 bölü 4'tür bu. Bunu da ne yapacağım? 8 ile çarpacağım. Bakın çarparken şunları yine sadeleştirebilirim. Görüyorsunuz. 4'e bölersem burada 1 kalır. Bunu da 4'e bölersem 2 kalır. Hemen çarpalım artık. 11 ile 2'yi çarpıyorum. 22. Paydasına da bu 1'i yazıyordum. 22 bölü 1. Bu ne demektir? 22'yi 1'e böl demektir. Eğer ki bölersen 22'yi 1'e cevabın ne olacaktır? 22 olacaktır. Hemen gidip işaretlersin, işi bitirirsin. Geçiyorum yeni soruya. Aşağıdakilerden hangisi 8 ile çarpılırsa sonuç bir doğal sayı olur demiş. Hemen bakalım. Mesela şıklardan deneyerek gidebiliriz. A'yı 8 ile çarpalım. 4 bölü 24'ü 8 ile. Çarparsam bak sadeleştirme işlemi var. Şunu 8'e bölersem 1. Şunu da 8'e bölersem 3 kalır. 4 bölü 3 ile 1'i çarpacağım. 4 kere 1 4. Paydası 3. 4'ü 3'e bölünce tam çıkar mı? Hayır, yani bir doğal sayı çıkmaz. Bu yine ne çıkacaktır arkadaşlar? Kesir çıkacaktır. Bak doğal sayı çıkması için mesela buranın 6 bölü 3 gibi bir şey çıkması lazım. Yani tam bölünmesi gerekir. Eğer ki tam bölünürse o bir doğal sayı çıkar.
O yüzden A şıkkını ne yapıyorum? Eliyorum. A şıkkı gitti. Şimdi hemen B'yi deneyelim. Bakın 8 ile 3 bölü 24'ü çarpacağım. 3 bölü 24 çarpı 8. Eğer ki çarparsam, bak yine sadeleştiriyorum. 1, burası da 8'e bölersem 3 olur. 3 bölü 3 çıktı. Cevabım 3 kere 1 3. Paydasını da yazdım. Bak 3 bölü 3. 3'ü 3'e bölersem tam bölünür. 1 olmaz mı cevap? Tamam, sonuç 1 doğal sayı oldu. 1, 1 doğal sayıdır biliyorsunuz. O yüzden cevabım ne olacak? B seçeneği olacak. Siz diğer şıklarda deneyebilirsiniz. Burada mesela 7 bölü 24 ile 8'i çarparak ya da 1 bölü 24 ile 8'i çarparak bunların zaten cevabının doğal sayı değil birer kesir olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Zaten biz cevabımızı bulduğumuz için hemen ne yapalım? Vakit kaybetmeden yeni sorumuza geçelim. Yukarıdaki işlemler yapıldığında boyalı kutuya hangi sayı yazılır? Bakın bu tarz sorular deneme sınavlarında çok geliyor. Özellikle 6 ve 7. sınıfta işte tam sayılar, rasyonel sayılar, kesirler gibi konularda çok fazla karşımıza çıkıyor. Ya da 5. sınıflarda işte toplama, çıkarma, çarpma, bölme işlemlerinde 4 işlemde çıkıyor. Bunların mantığı neydi bak? 4 bölü 9'u takip ediyorsun. 3 bölü 5'i takip ediyorsun. Hangi işlem var? Çarpma. Çarpıp sonucunu buraya yazıyorsun. O zaman 4 bölü 9 ile 3 bölü 5'i bir çarpalım. Sadeleşen sayı var mı ona bakalım. İşimiz daha rahat olur. 4 ile 9 değil, 4 ile 5 değil, 3 ile 5 değil ama 3 ile 9 bakın. Birbirinin 3 katıdır. Yani 3'ü 3'e böleceğim 1, 9'u 3'e böleceğim 3 yapar. 5'ini de artık çarpayım. 4 kere 1 4, 3 kere 5 15 diyorum. Bakın şu kutuyu buldum. Neymiş burası? 4 bölü 15. Bununla da bak bunu takip ettim, bunu takip ettim. Bu ikisini ne yap diyor? Çarp diyor. Hemen çarpalım. 4 bölü 15 çarpı 5 bölü 6. Çarparsam ne çıkar? Hemen sadeleştirme var mı? Bakıyorum. Bakın şu 5'i 5'e bölersem 1 olur. Şu 15'i de 5'e bölebilirim. 3 yapar. Başka ne var? Bak mesela şu 4'te 6'da çift sayılar 2'ye bölebilirim. 2'ye bölersem 2 yapar. Bu 6'yı da 2'ye bölersem 3 yapar. Başka var mı? 1 zaten daha fazla sadeleşmez. Bu 2 ile 3'ler de sadeleşmeyeceği için artık çarpmam gerekiyor. 2 kere 1. 2. Bak artık şunları kullanıyorum. Dikkat et. Zaten diğerlerini sadeleştirdim. Şu yuvarlak içindekileri kullanıyorum. 3 kere 3 de 9. Yani bu boyalı yer ne olması gerekiyormuş? 2 bölü 9 olması gerekiyormuş arkadaşlar. Bu şekilde ne yapıyorum bakın. Hiç çarpmadan sadeleştirerek direkt sonuca ulaşabiliyorum. Size gösterdiğim bu yöntemleri lütfen kullanın. Sizin faydanıza olacaktır.
Evet, burada bir işlem var. Çok hoş bir işlem ve klasik soru tarzıdır. Her yerde karşımıza çıkar. Yaprak testlerde, deneme sınavlarında, test kitaplarında her zaman çıkacaktır karşımıza. Bakın burada iki tane parantez var. Önce bu parantezleri yapıp sonra bunların sonucunu ne yapmam lazım? Çarpmam lazım. Şu parantezin içini yapmayı ben size kısa yolunu göstermiştim. Ne yapıyordum? 3 kere 2 6. Bu 6 ile de 1'i ne yapıyordum? Topluyordum. Arada toplama işlemi olduğu için 7'yi paya yazıyordum. Bu kesrin paydasını da 3 olarak yazdım. Yani 7 bölü 3'tür birinci parantezimizin sonucu. Şu ikinci parantezimizin sonucu ne? 3 kere 1 3 diyordum. Bak bu sefer çıkarma işlemi var. Bu 3'ten şu 1'i ne yapıyordum? Çıkarıyordum. 2 bölü kesrin paydasını aynen yazıyordum. 2 bölü 3. Bunlar da ne yap diyor bak? Çarp diyor. Eğer ki ben bunları çarparsam sadeleşecek bir sayı var mı hemen bakıyorum. 7 ile 3 olmaz. 2 ile 3'ler de olmaz. Demek ki direkt çarpacağım. 7 kere 2 14 yapar. 3 kere 3 9 yapar ve 14 bölü 9 cevabına ulaşmış olurum. İşte cevabım burada. Hemen geçiyorum yeni soruya. Fatma diyor 1 tam 1 bölü 5 kilogram çileğin 1 bölü 2'sini yemiştir. Fatma kaç kilogram çilek yemiştir? Bak yine bir kesrin kesir kadarını yemiş. Yani çarpma işlemiyle bulacağım. 1 tam 1 bölü 5 çarpı 1 bölü 2 ile bulacağım. Çarpmak için hemen bak şunu çeviriyorum. 5 kere 1 5, 1 daha 6'dır. Bu 6 bölü 5 çarpı 1 bölü 2'dir. Eğer ki ben bunları çarpacak olursam hemen sadeleşecek sayı var mı? 6 ile 2 çift sayı bakın dikkatimi çekti. 2'ye bölüyorum 1. Bunu da 2'ye bölüyorum 3. Sadeleştirdim. Artık çarpabilirim. 3 kere 1 3'tür. 5 kere 1 5'tir. Bu 3 bölü 5'ini ne yapmış bak? 1 tam 1 bölü 5 kilogram çileğin 1 bölü 2'sini yemiştir. Onu hesapladık. Kesrin kesir kadarı hesapladık ve bunu ne yapmış? Yemiş. Yemiştir yazıyorum. Bize neyi soruyor? Fatma kaç kilogram çilek yemiştir? İşte burada 3 bölü 5 kilogram çilek ne yapmış? Yemiş arkadaşlar. Umarım anlamışsınızdır. Yine bakın kesrin kesir kadarı hesabıyla yapıyoruz. Evet, bir tane şıklardan da göreceğiniz gibi bir modelleme sorusu. Ben bu tarz modelleme sorularında ne yapıyordum arkadaşlar? Önce şu 5 bölü 8'i modelliyordum. Şunu. Sonra aynı bütün üstünde 3 bölü 4'ü de modelleyip cevabı buluyordum. Şimdi bakalım bak 5 bölü 8'i modellemiş olması gerekiyor şıklarda. Şimdi bakın burada dikkat etmeniz gereken şey şu arkadaşlar. Peki ben bu karışık şekil üstünden nasıl anlayacağım diyorsanız bak şu kenardan kaça böldüğüne bakabilirsiniz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8'e bölmüş. Yani bak bu 5 bölü 8'i burada modellemiş. Peki 5 tanesini taramış mı bak bu böldüklerinin? Bir şurada taramış bak. Şunu taramış 2, şunu taramış 3. 3 bölü 8'i taramış. O zaman A seçeneği değil. Hemen B'ye bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8'e bölmüş. 1, 2, 3, 4, 5 tanesini taramış.
Çok güzel. 8'de 5'i yapmış. Bakalım 3 bölü 4'ü de yapmış mı? Bak onu da nereden bölecek? Şuradan bölecek. 1, 2, 3, 4 parça. Çok güzel olmadı. Bir kez daha sayıyorum bakın sizin için. 1, 2, 3, 4 parçaya bölmüş. Üçünü taramış bakın. 1, 2, 3. Yani şu arada taradığı yerler bakın ikisinin ortak olduğu noktalar bize neyi veriyordu? Cevabı veriyordu. Bunda hem 5 bölü 8'i doğru modellemiş hem 3 bölü 4'ü doğru modellemiş. O zaman şu arada bakın ikisini de taradığım noktalar neler? Hemen hatta ona da bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 parça boyamış. Yani 15 bölü toplamda da 4 buradan 8 buradan 4 kere 8'den 32 parça boyamış oluyor. Yani 32'de 15 parçasını boyamış oluyor ikisinde de ortak olarak. Hatta cevabımıza da zaten çarpma işlemi yaparak bakarsak bunun olduğunu göreceğiz. Şöyle tıklıyorum. 5 kere 3 15, 8 kere 4 32. İşte cevabımız buradadır. Mesela şunlar da ne hata yapmış? Hemen onlara da bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8'e bölmüş. 1, 2, 3, 4, 5'ini taramış. Güzel. Şuna bakıyorum. 1, 2, 3, 4'e bölmüş. Okey. 3'ünü taraması lazım. 1, ikisini taramış. Şunu da tarasaydı tamamdı. Gitti. Şuna bakıyorum hemen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8'e bölmüş. Çok güzel. Bak 8'de 5'i göstermek istiyor. 5 tanesini taraması lazım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tanesini taramış. 8'de 5 yapmamış. 8'de 6 yapmış. Demek ki cevabımız ne olacak? Bursa olacak arkadaşlar. Hemen geçiyorum cevaba. Yeni soruya. Burada da bir şey yok. Zaten bakın şu soruda hani size bir tane daha yöntem gösterebilirim. En baştan silecek olursak. Hani onu da kullanabilirsiniz. Bunların hepsi birer kısa yol neticesinde. Bakın önce şu çarpma işlemini yaparsınız. 5 kere 3 15, 8 kere 4 32 dersin. Sonra da bu sonucu hangisi veriyor? Hangi şıkta 32 bölü 15 var? Ona bakarsın. Ama bu 15'i şıklarda ararken neye arayacaksın? İkisinin kesiştiği noktayı arayacaksın. Yani çarpma işleminin mantığını unutmadan. Bak mesela şunda ikisinin kesiştiği, taradığı yerler neresi? Şurası. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bak bu 9 bölü 32 gitti. Şu ikisinin 2, 4, 6, 8. Bu 10 bölü 32 gitti. Bana 15 bölü 32 lazım. Bak 2, 4, 6, 8, 10. Bu 12 bölü 32 gitti. Ama şuna bak 3, 6, 9, 12, 15 bölü 32 işte buradadır diyorsun. Ve cevabı bu şekilde de işaretleyebilirsin değerli öğrenci arkadaşım. Evet, sorularımız burada bitti arkadaşlar. Kesirlerde çarpma işlemini pekiştirmek için sorularımızı çözdük. Umarım hepsini anlamışsınızdır ve siz benden daha önce çözüp hepsini zaten biliyorsunuzdur, bitirmişsinizdir. Biz sadece pekiştirme amaçlı buradayızdır. <laughs> Tüm bu güzel dileklerle beraber dersime son veriyorum arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Haftaya bölme işlemi işleyeceğiz. O derslerde kaçırmazsanız sizin faydanıza olacaktır. Kendinize dikkat edin. Sizleri çok seviyoruz. Matematikle kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.